Üniversite giriş sınavı sonuçları bugün açıklandı. Ee, birinci basamakta şampiyon Kocaeli'den çıktı. İkinci basamak şampiyonları ise Kayseri, İzmir e, ve evet yani hem sayısal ve sözelde Kayseri'den, eşit ağırlıkta da İzmir'den çıktı. İşte e, o sonuçlar.
Üniversite adaylarının merakla beklediği gün geldi. Yükseköğretim Kurumları sınavının sonuçları açıklandı. Adaylar sınav sonuçlarını Ö S Y M'nin internet adresinden T C kimlik numaraları ve aday şifreleriyle erişebiliyor. Temel yeterlilik testi ile yabancı dil testinin İngilizce oturumunun birincisi Kocaeli Dilovası'ndan çıktı.
Annemden duydum. Ben kendim sonuçlara bakamadım tabii ki. Birincilikten emin değildim tabii ki. Çok büyük bir gurur, mutluluk, sevinç hissettim tabii ki.
Zeynep Dila Kuyucu iki alanda da beş yüz tam puan aldı.
Nasıl başardın Zeynep?
<laughs> Nasıl başardım? Tabii ki çalışarak baş- başardım. E, dersleri düzenli takip ederek başardım. E, aslında tek yolun olduğunu söyleyebilirim. Yani bir saatte de yapsanız, on saatte de yapsanız olduğunu söyleyebilirim çalışırsanız.
Alan yeterlilik testinin sayısal ve sözel alanlarında ilk sırayı Kayseri'den adaylar aldı. Eşit ağırlık birincisi ise İzmir'den.
Yoğun geçti. on birinci sınıfta karantina döneminde çalışmaya başlamıştım. Bu yıl da devam ettim. Dershaneye de gidiyordum. Boğaziçi ekonomi tercih edeceğim.
Sınıf öğretmeni.
Bu sabah çok büyük bir mutlulukla kalktık. Tam işe giderken bu haberi aldık. Mutluluktan uçuyoruz yani şu anda.
Sınav maratonu bitti, şimdi ise sıra tercih sürecinde. Yükseköğretim programları ve kontenjanları kılavuzu bu hafta açıklanacak. yirmi yedi Temmuz'da başlayacak tercih işlemleri beş Ağustos'a kadar sürecek.